Devlet malından elde edilen haksız kazançlar. Devlet milletin organize edilmiş resmi teşkilatıdır. Devlet milleti temsil eder. Millet adına hareket eder, millete hizmet eder, milleti ayakta tutmak için vardır. Dolayısıyla devletin malı millete aittir. Millet de devletin himayesini kabul etmiş olan bütün vatandaşlar adına vergi toplar, insanları görevlendirir, görevlendirdiği ehliyet sahibi kimselere geçinmelerine yetecek kadar maaş ve ücret verir. Bu ücreti almamak ve sadece Allah rızası için devlet hizmeti görmek en iyisidir. Çünkü devlet hizmeti aynı zamanda din hizmetidir. Devlet görevi iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmaktır. Bunu yapmak ise farz-ı kafiyedir. Hazreti Ömer devlet başkanı olarak hazineye seksen dört bin dirhem borçlanmış ve bu borcun ödenmesini ölüm döşeğinde varislerine ve akrabasına vasiyet etmişti. Hazreti Osman zengin olduğu için devlet başkanlığı görevinden dolayı bir dirhem de olsa ücret almamıştır. Hazreti Ali ise halife olunca sadece bir işçi yevmiyesi kadar ücret almıştır. Devletin malı milletin tüm fertlerine aittir. Mesela Türkiye'de devlet malına ait bir lirayı ele alalım. Bu bir lirada seksen beş milyon insanın hakkı vardır. Bir kimse nefsine aldanarak ve şeytana uyarak devletin tek bir lirasını bile haksız yollarla tarafına geçirse bu kişinin sorumluluğu çok büyüktür. seksen beş milyon insandan helallik alması gerekir. İslam hukukuna göre kişi kendi rızkını el, kendi emeğiyle kazanmalı, başkalarının sermayesini, özellikle halkın malını kullanarak mal kazanmamalıdır. Şayet böyle bir durum meydana gelirse bu kazançlar da haksız kazançlara dahildir. Hazreti Ebubekir devletten halifelik maaşı almış fakat vefatından önce kızı Hazreti Ayşe'ye devlet parasından aldığı bir kaftan, bir süt kabı, hizmet eden bir köle ve bir kılıcın hazineye iade edilmesini vasiyet etmişti. Daha önemlisi ölüm döşeğinde devletten aldığı maaşlarını hesap etmiş ve bir hurma bahçesinin satılarak yirmi yedi ay boyunca devletten maaş olarak aldığı toplam altı bin dirhemin hazineye iadesini kızı Ayşe'ye vasiyet etmiştir. O halde Allah'tan korkan ve haram yemek istemeyen her Müslüman devlet kaynaklarından hak etmediği halde faydalanarak malına mal katmamalı, israflı bir hayatın içine girmemelidir. Bu yoldan elde edilen kazançlar aslında halkın malıdır. Başkalarına ait maldan elde edilen kazançlarla kişiler israflı bir hayatın içine girerse bu durum eninde sonunda onların aleyhine olur. Başkasının malını haksız yoldan yiyenler bunu er geç malları veya bedenleri ile ödemek zorunda kalırlar. Allah milyonların hakkını kimsede bırakmaz. Sonuç olarak şunu ifade etmeliyiz ki İslam hukukuna göre bir Müslümanın saf, tertemiz, helal bir kazanç elde etmesi için kazandığı ve elde ettiği malı hak etmeli, bu kazancı hak, et, Hak ettiği konusunda vicdanen rahat olmalı, içinde en ufak bir rahatsızlık hissetmemelidir. Eğer kişi kazancı konusunda vicdanen rahatsız oluyorsa bilsin ki bu mal saf, helal ve hak edilmiş bir kazanç değildir. Bu maldan vicdanının rahat edeceği kadarını vererek onu temizlemelidir. Kişi mal kazanırken başkalarına zarar vermemeli, elde ettiği gelirin ve sahip olduğu kazancın mutlaka bir karşılığı bulunmalıdır. Karşılığı olmayan kazançlarla ne İslami bir hayat yaşanabilir ne de İslam toplumları ayakta durabilir. Huzur bulabilmek, güven içinde yaşayabilmek için hak ve adaleti gözetmeli, istihkak kavramı üzerinde hassasiyetle durmalıyız. İslam, insanları her bakımdan güven ve huzura kavuşturacak ilkelere sahiptir. O halde İslam'ı ekonomik hayatımızda da yaşamalıyız.